Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dolunay. Bu benim ilk videom ve kanalıma hemen abone olursanız <laughs> çok sevinirim. İlk bununla başladım, farkında mısınız? Şimdi arkadaşlar benim kanalım bir oyun kanalı. Zaten ismimden de anlamışsınızdır arkadaşlar. Benim kanalım bir oyun kanalı ve şöyle düşündüm. Her videomda yeni konuklarla oyun oynayacağım arkadaşlar. Bugünkü konuğum kankam. Biliyoruz karantinadayız. <laughs> O yüzden görüntülü konuşarak oynuyoruz. Sesi kesilirse üzgünüm. Kanka konuş bakalım.
Merhaba.
Evet. Arada Yağızhan
Kanka gel kanka kombinimizi gösterelim.
Evet kanka kon. Bakın bu kızıl kafa benim arkadaşlar. Ross da kankam. Şimdi Ross diyeceğim.
Kanka tişörtünü yanlış giymişsin. Tişörtünü
Aa evet, hemen değiştiriyorum kanka.
kanka kombinimiz olacaktı aslında.
Arkadaşlar kankamın ismi Ross bu oyunda. O yüzden ona Ross diyeceğim. Yani şaşırmayın Ross kim diye. Hemen üstümü değiştiriyorum. Bu arada burada birazdan Yağızhan diye biri de gelebilir. Yağızhan da konuğum olacak bugün. Tabii şu an görüntülü konuşmadan ayrıldı. Bilmiyorum gelir mi? Onun da kanalı var YouTube'da. Yağızhan Gül, hemen gidip abone olabilirsiniz. Spoiler <laughs> verdik. Kanka. Nereye gidelim? Ross'cuğum. Nereye gidelim? Bakın burası benim evim arkadaşlar. İlk videom bu arada bu. Bir daha söyleyeyim.
Tanıtalım kanka senin evini.
Evet tanıtalım. O zaman girişten başlayalım kanka, gel. Arkadaşlar.
Böyle girişi çok boş. Bence ben diyorum ki buraya bir şeyler yapalım.
Evet.
Ama daha düşünüyoruz.
Evet daha düşünüyoruz arkadaşlar. Bu girişteki oda çok büyük olduğu için buraya ne koyacağımıza karar veremedik. Ve duvar kağıtları görüyorsunuz kalpli. Şimdi kanka gel bakalım. Giriş odasının sol tarafında bir koridor var bakın.
Buradan.
Evet koridorun bu tarafında bir misafir odası var. Misafirler gelince oturuyor.
Böyle.
Burada da mutfak var arkadaşlar.
Salon yani.
Misafir odasının tam burasında derken yani ilerisinde mutfak var.
Hemen yemek alalım.
Evet hemen su içeceğim ben de.
Masamız var.
Bakın su içiyoruz. Tamam. Şimdi gel kanka diğer yerleri de tanıtalım.
Mutfağımız da çok güzel.
Koridorun diğer...
Yani bu arada arkamızdaki şeyler köpeğimiz ve kedimiz. Benimki köpeğimiz.
Aynen. Dostum canım arkadaşım. Evet hemen odamıza giriyoruz. Koridorun diğer tarafında ranzamız var. Böyle çekmecemiz, bir oturma televizyonumuz var. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız var ve odamızın tam yanında da küçük bir giyinme odamız var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Küçük bir giyinme odası.
Böyle.
Kedi pufu var kankacığım. Hadi diğer odalara da gidelim. Disko odasını gösterelim arkadaşlara. Bu arada aynen.
Evet. Buradan bir tane daha girişimiz var. Kanka ben senden hızlı giriyorum.
<clears throat> Bir dakika kanka ben bir şey gösterip geliyorum. Mutfağın arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum. Duvar kağıtları deniz kızı şeyli. Deniz kızı kuyruğu desenli.
Yani balık pulu gibi bir şey.
Aynen balık pullu. Sonracığıma gel kanka gidelim.
Evet, burası disco odası. Evet, bunun da duvar kağıtları böyle karanlık olsun diye o da yıldızlı yaptım. Kanka gel dans edelim burada. Evet, burada dans etme yeri var. Şimdi buraya çıktık, <laughs> dans ediyoruz. Ters yöne doğru dans ediyorum ben.
<laughs> Kanka öne doğru bak.
Yani bakmaya çalışıyorum.
Ben değiştireceğim dans.
Evet arkadaşlar.
Ben en sevdiğim dansı yapacağım.
Dur dur dur. Arkadaşlar odaya kardeşim girdi. Şimdi devam ediyoruz. Doruk. Evet şimdi kanka buradan başka yerleri de gösterelim. Gel.
Tamam.
Burada da aynen.
Burası da son olarak
Ne burası? Ha.
ben.
Tuvalet değil mi?
Evet.
Bunun da duvar kağıdı öyle şey gibi. Mutfak gibi.
Evet. Böyle de bir duş alma yeri var.
Bu şekilde yani. Evet arkadaşlar şimdi ne yapalım kankacığım?
Kanka bence bilmem. Ha, benim de evim var ama orayı gösterecek miyiz bilmiyorum.
Gösterelim mi senin evinde?
Olur. Benimki zaten küçük. Ben daha senin kadar büyütmedim. Gidelim o zaman.
Bu arada arkadaşlar kankamın ismi tabii ki Ross değil ama biz vermeyeceğiz isimleri bu videoda. Tek Yasan'ın ismini verdik çünkü onun kanalı var.
Kanka ben Kore'den geldiğim için ismim Rose.
Benim ismim de Lalis arkadaşlar bu arada. Biz Blackpink üyelerinin isimlerini koyduk çünkü çok seviyoruz. Kanka gel senin evine gidelim.
Takma ismi.
Evine götür beni.
Benim evim neredeydi ya?
Senin evinde sen tanıt o zaman, sen bilirsin. Hay dur, Ross'un yanına gidiyorum.
Nerede ben bulamadım.
Evet bakın Ross'u takip ediyorum, evine gidiyoruz beraber.
Evimi unuttum.
Kanka orada şey olması lazım. Bir tane işaret olması lazım.
Ha. Ama senin için ben kanka gidiyorum.
Ha doğru. Ay kankacığım.
Ana kanka benim evim buraya geçtik.
Ha senin evine geçtik.
<laughs> Burası da benim.
Evet şimdi evin kanka evin içinde iki tane insan varmış bu arada.
Ne?
Evet. İşte girdik eve. Evet burası da kankamın evi. Harika bence oldu. Biraz daha küçük çünkü ben kendi evimi parayla aldım. 15.000 TL ile aldım. Ay kanka evinden çıktım yanlışlıkla.
Neyse böyle gidelim.
Evet.
Kanka gel de tanıtmaya başlayayım.
Tamam. Geldim.
Böyle girişinde bir salon yaptım buraya.
Tamam.
Böyle koltuklar koydum. Burada televizyonum var. Ondan sonra burada bilgisayar masam var.
Bu şekilde.
Böyle. Burada hamburger yapmak için bir yer var. Burası benim mutfağım. Kanka nereye gidiyorsun?
Kanka bir dakika gelelim. Evet mutfağa geldik.
Ha, orası mutfağım. Böyle işte birkaç tezgahım falan var. Burada da mutfak masası var. Burası da banyo. Böyle duşakabin işte falan filan var. Kendi odam var şu ötede hemen. Bu tarafta da kendi odamı kurdum. İşte böyle bir çekmeceli ne denir artık, dolap mı denir bilmiyorum. Burada işte böyle bir tane çöpüm var. Burada bir tane tablom var. Yatağım. Küçük bir sehpa denir artık sanırım şuna. Pufum. Ve gardırobum var. Bu kadar benim odamda. Ve
Arkadaşlar normalde kankamla ben aynı evde kalıyoruz. Benim evimde kalıyoruz ama tabii ki onun da evi var. Çünkü ben oyunda olmadığım zamanlar kendi evinde kalıyor.
böyle.
Hadi evden çıkalım kanka.
Hemen çıkalım.
Ne yapalım şimdi, okula gidelim mi? Durun.
Olur.
Kanka dur, okula gitmeden önce sana bir şey yollayacağım. Gördüğünüz gibi kankama emoji yolladım.
<laughs> Like. Kanka like attın değil mi sen benim evime?
Yo ben atmışım kanka, atmışım. Hadi şehre gidelim.
Ben de atmıştım.
Ben köprüden gideceğim kanka.
Hadi.
Kolay yönden gitmeyeceğim, arkadaşlar görsün.
Ha, kanka niye öyle yaptın? Ben direkt ışınlanmıştım. Beklesene kanka beni orada. Ben de geliyorum.
Tamam gel. Ben seni ışınlanılan yerde bekliyorum. Arkadaşlar ne demiştim? Bu benim yeni kanalım. Zaten ilk kanalım. Abone olursanız çok sevinirim. Bu da arkadaşlar benim ilk videom ve bir dakika Elif bekleyelim. Rose. Bir dakika. Kim? Bu kim? Sen kimsin?
Ay. Kanka gidelim hadi biz.
O kim?
Burası da şehir.
Bir dakika.
İlk önce
Evet şimdi kankamla gidiyoruz.
kanka demedin eminim hadi.
Tamam gidiyoruz, gel.
Okuldan başlıyoruz değil mi?
Tanıtalım kanka şehri. Aynen tanıtalım. Evet önce okula gidiyoruz. Rose. Haber kanka gel.
Burası okul. Kıyafetlerimizi giyelim.
Evet formamızı giyelim hemen.
Kanka siz. Öğretmen daha gelmemiş sanırım.
Soru diyor birileri içeride birbirleriyle. Sınıfa girelim. Kitap aldın mı kanka? Ben almadım.
Neyse kanka hadi ben sırama oturdum. Sen de yanıma otur.
Tamam ben oturdum yanına. Öğretmen yok gördüğünüz gibi ama burada bir sürü öğrenci var.
Öğretmenin gelmesine biraz var sanırım ya. Gel bir dolaba falan gidelim, kitap alırız.
Olur. Bence kafeteryaya gidip bir şeyler yiyelim.
Benim dolabım işte.
Dur.
Tamam ben kitap okuyacağım vallahi.
Dur ben kendi dolabıma gideyim.
Kitap okurken
Evet gidiyoruz. Oh beni bekle.
ben bırakayım da şu sütü.
İçin.
Kanka beni bekle. <laughs> Tamam, kitabı bıraktım.
Oturdum.
Hemen süt alacağım bir tane ya da yok hamburger alayım. Yanına geldim. <laughs> Canım arkadaşım. Evet oturduk, şimdi yiyelim.
Ben bir hamburger alıp gelirim.
Ben de süt alayım. Ben süt alayım.
Daha ben hamburger yemesem ya.
Kankacığım.
Öğretmen geldi mi diye bakıyorum. Sen de burada bekle.
Tamam ben geleceğim seninle Rose.
Bakalım. Koridorda müdür var. Haberin olsun.
Müdür mü var? Dur gelmem lazım, dur. Gelemiyorum. İnternet yok diyor, gördüğünüz gibi üstte uyarı yapıyor.
Müdür var, bekle.
Beni inşallah oyundan atmaz. Çünkü internetim malum bugünler düşük arkadaşlar. Öğretmen hala yok. Bu nasıl bir sınıf? Aa öğretmen burada. Hay diyor öğretmen kanka.
Kanka müdür var.
Ha o müdürmüş. Pardon o öğretmen.
Dur gir o zaman, gir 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 sınıfa otur.
Yok yok kanka o müdürmüş ben.
Öğretmen hala gelmedi.
Müdür bey. Müdür bey sizinle bir şikayetimi paylaşmak istiyorum. Hay diyor ya bana, hay diyor. Arkadaşlar bu oyun İngilizce. Adı da pk xd, tekrar söyleyeyim. Oynayabilirsiniz.
Hadi
Avatarınızla oynuyorsunuz yani. Çok eğlenceli. Ay şu müdür bey sürekli yanıma gelip hay diyor bana, gıcık oldum ya.
bence de.
Evet.
Kanka boş ver ya. Böyle hem okulda tanıtmış olduk kanka, çıkalım bence.
Arkadaşlar. Tamam çıkalım. Arkadaşlar ay.
Daha bir sürü şey yapacağız.
Ay kanka müdür bana istek yolladı ve ben hayır dedim. <laughs>
Kanka boş ver ya. Hadi gel çıkalım okuldan. Okulumuz böyleydi.
Arkadaşlar.
Ben hemen ay eve ışınlandım. Üstünü değiştir.
Tamam üstümüzü değiştirelim.
Okuldan çıktık.
Hemen arkadaşlar üzerimizi değiştiriyoruz.
Ben üstümü değiştiriyorum bir dakika.
Tamam ben de değiştiriyorum.
Kanka.
Tamam. Değiştiriyoruz kanka üstümüzü işte.
Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi
Aa benimki değişmedi. Kanka ben kanka kombininden farklı şeyler giyebilir miyim?
giyebilirsin. Ben tamam.
Bence de. Ne giyeyim?
Ana benimki de değişmedi.
Şunu giyeyim.
Kanka benimki de değişmedi. Niye değişmedi?
Aynen o yüzden diyorum kanka zaten. O yüzden diyorum.
Ha, o zaman tamam ben de farklı bir şeyler giyeyim. Hep aynı şeyler ama yani. <laughs> Ay bizim kapı çalıyor ya. Arkadaşlar heh.
Kanka ben giyin. Nasıl oldu?
Kanka bir yanına gelebilirsem, bir görebilirsem senin nasıl olduğuna bakacağım da ben bir üzerime giyeyim.
Kanka şu anda benim yanımda gözüküyorsun oyunda ya.
Ama kanka gardırop şeyi olması lazım. Arkadaşlar maske de takalım kanka, ben maske takacağım. Ay dur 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 arkadaşlar bekleyin. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Kanka sen neredesin?
Kanka şu an ben meyveciye gittim.
Geliyorum. Kanka benim kostümüm nasıl?
Meyve toplamaya çalışıyorum.
Bir dakika. Ay kanka seni bulmalıyım hemen. Şimdi senin kostümüne bakacağım, sen de benimkine. Ay internet yok diyor. Kesin beni birazdan atacak. Seni arayalım. Nerede bakalım? Rose. Nerede bakalım Rose? Rose, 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 Rose. Ha, sanki gördüm. Evet kanka seni gördüm. Bakalım kombine. Arkadaşlar Rose'un kombini güzel görüyorsunuz. Kankamın kombini çok güzel. Kanka benim kombinimi gördün mü? Nasıl olmuş?
Kanka bana ananas bulur musun? Ananas lazım hemen çabuk.
Ananas bulalım da kanka nasıl vereceğim sana? Kanka deniz kenarında her yerde.
Buldum.
Hı, gel al bunları.
Şimdi hemen meyveciye gitmem lazım. 40 saniyem kaldı.
Kanka al hemen bunları. Bak burada bir sürü ananas var.
Kanka bence rahatım ya şu an ben. Çünkü 34 saniyem var ve meyvecinin önüne geldim. Son saniyeme kadar beklesem mi acaba? Yok ya.
Kanka ben 3 saniye kala meyveciye çıkmıştım sanırım.
Oha.
Yani biraz hızlı olmaya çalıştım.
Kanka ben görevimi yaptım. Şimdi ne yapalım? Nereye tanıtsak?
Arkadaşlar şimdi bir yere...
Bence meyveciyi tanıtalım. Kanka kombinlerimizi gösterelim bize.
Evet. Oo kanka çok sarı ve siyah.
Benimki böyle.
Bir adam geldi bana kalp atıyor, uzak dur.
Aynen kanka renkleri sarı ve siyah olarak yaptım. Çünkü sarı ve siyah olunca çok güzel oluyor bence. Benim en sevdiğim renkler zaten sarı ve siyah, çok bence uyum sağlıyor birbirine.
Bence de çok uyumlu. Çok güzel.
O yüzden böyle bir kombin yaptım.
Ben de mor ve
Sen de bakıyorum mavi mor pembe olmuşsun kanka.
aynen kanka çok güzel oldu bence. Pembe çok yok. Mavi de çok yok ama bol ağırlıklı mor var.
Aynen mavi mor diyebiliriz
Aynen mavi mor diyebiliriz en çok. Kanka şimdi şey yapalım. Meyveciye çıkalım tanıtalım.
bence de. Şimdi meyveciyi göstereceğiz.
Meyveci aynen.
Meyvecinin mantığı şu diyebiliyorum.
Dağın tepesinde.
Etraftaki meyveleri topluyoruz.
Evet. Toplayıp buraya getiriyoruz. Bir zaman veriyor size. Kanka dur yarışmıyoruz. Şimdi kanka şey dans pistini tanıtalım ya.
Hop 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 hop.
Dans pisti çok iyi. Dans pistine gidiyoruz arkadaşlar.
Kanka şu meyveleri toplayalım hemen gösteririz.
Bakın meyvelerin üzerinden geçince toplayabiliyorsunuz. Dondurmacıyı tanıtalım ya da. Allah çok karışık. Bir sürü şey var.
Evet ben meyveciyi bitirdikten sonra dondurmacı, disco falan diye gidelim diye düşünüyorum.
Kanka bana iki kişi toplamda istek yolladı bugün. Ama ikisini de reddettim çünkü ben kabul etmiyorum. Ketrin. Ketrin de benim kedim arkadaşlar. Cat.
Evimde dog diye köpeğim. Kanka ismini değiştiremedim ben ya.
Nasıl ya? Niye değiştiremedin? Kanka sen şeye mi girdin?
Basbayağı bilmiyorum kanka.
Ben girmedim. Ben meyvecide çalışmaya girmedim.
Ben girdim, o yüzden topluyorum.
He, arkadaşlar görüyorsunuz sırtında bir çantayla Rose çalışmaya girmiş. Meyvecide çalışıyor. Ben de onu takip ediyorum. Pet Shop'un falan önden geçiyorum. Hepsini tanıtacağız sizlere.
Kanka ben de diyorum herhalde sen de işe girdin. Kanka tamamladım sanırım.
Tamamladın mı?
Evet tamamladım. Hem de 93 saniyem varken.
Çok iyi, çok iyi, çok çok iyi.
Mükemmel.
Mükemmelsin.
Tabii bu robotu falan gidene kadar. Kanka yarışmayı tanıtalım.
Tamam, yarışmayı tanıtalım o zaman. Hadi yarışmaya. Arkadaşlar şu gördüğünüz turuncu robotta yarışabiliyorsunuz ama yarışalım mı? Yarışalım, bir kez yarışalım.
Yarışalım.
Hadi bakalım. İnşallah yarışma yoktur.
Çok uzun da olmasın video ama.
İnşallah yarışma yoktur. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu oyunda her şey çok farklı ve 16 dakika olmuş kanka, çok fazla olmuş. Aa, şu anda yarışma var ama kanka bakın.
Oo. Neyse. Kanka son olarak yarışalım. İkinci bölümde yaparız.
Aynı ikinci bölümü çekeriz. Arkadaşlar bakın aşağıda yarışıyorsunuz.
Kanka ben bilet alamıyorum. Niye bilet alamıyorum ya?
Bence yarışmayalım kanka şimdi. Gel başka bir şeyler yapalım.
Tamam. Dondurmacıyı tanıtalım ve videoyu kapatalım.
Tamam, dondurmacıyı tanıtıp videoyu kapatalım. Arkadaşlar bu birinci bölümde, ikinci bölümü de izlerseniz çok seviniriz bu arada. Şimdi dondurmacıya gidiyoruz, onu tanıtacağız sizlere. Ve sonra da ikinci bölümde şehrin diğer kalan yarısını tanıtacağız.
Kanka ben dondurmacıya geldim. Dondurmamı da aldım.
Tamam, ben de alayım.
Gördüğünüz gibi bir dondurma oluyor.
Bir dondurma 10 TL arkadaşlar, aldık. Şimdi kanka gel oturalım. Şuraya oturalım, gel.
Nereye oturalım?
Buraya oturalım. Ve bana ellerini yıka diyor kanka maalesef. Neyse ellerimi sonra yıkarım.
Kanka bana da veriyor. Görevler veriyor böyle.
Aynen. Hadi yiyelim, bir topunu yedik.
Şimdi böyle dondurmamızı yiyelim. Çok güzel.
Bayağı yiyoruz şu an. Hadi son topunu da yedim.
Benimki bitti kanka.
Tamam, benimki de bitti. Arkadaşlar bu bölümü burada sonlandırıyoruz. Kanka el sallama.
O zaman
El sallama şeyini aç. Kameraya el salla. Gel yanıma. Gel yanıma, el salla.
tamam, geldim hemen.
Hoşça kalın arkadaşlar. Elim pis ama olsun. Hoşça kalın.
<laughs>
Hoşça kalın. <laughs> Bitti video.